Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Atılmıyordu çünkü telefon yüzünden. Samsun'a gittim geldim. Şimdi sadece Samsun'dakileri göstereceğim. Kendi kartlarım yukarıda. Neyse. Hangi kart istersiniz? Arkadaşlarım inanmadı. Burada kaç tane Pele var bilmiyorum ama o kadar fazla var ki. Yani bayağı var. Bunlardan Pele de var. Bulabilirsem göstereceğim. Yani var her türlüsü. Yorum kapalı değilse yorum atabilir misiniz güzel yorumlar? Yorum atan ve abone olan kişiye ben de abone olacağım. Ve İstanbul'da Göktürk'te bir yerde oturuyorsa, Pazar Parkı'nı biliyorsa gelsin. Kart vereceğim ona. Abone. Heh. Burada 3 tane 100 birlik Pele var. Bunlardan biraz da var. Şimdi bunlardan var 2 tane Pele. Ondan sonra bu var. Bunlardan o kadar fazla Pele var ki. 1 2 3. Elime attığım yerden 3 tane Pele çıktı. Daha var mı? Ronaldinho var böyle. Nerede bu? Bunlardan Pele çıkarmıştım. Nerede ki ya? Bir tane daha Pele. Pele. Ronaldinho. Pele. Ronaldinho. Ronaldinho. Pele yine.
Büyüklüğü çok. Bakın yeni çıkmış bunlar. Dünden önce aldım. Bunlardan da Ela var. Kanatlı ama bulamıyorum. Benim bu kadar. Benimkiler bir de bu var. Bir de benimkiler şu. Şu gördü. Onlar benimki. Kanalıma abone olun. Olursanız teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.